Tarih 23 Nisan 1920'yi gösterdiğinde bir millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş, düşman yurdun bağrına hançerini dayamıştı. Halkı kongre kongre örgütleyen devrimci irade, emperyalist işgale ve işbirlikçi saraya yanıtını Ankara'dan yüksek sesle verdi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Devrimci irade halkın örgütlü gücünden başka güç tanımadı. Egemenlik hakkını işgalcilere ve saraya karşı vuruşa vuruşa kazandı. Büyük Millet Meclisi işgale karşı Milli Demokratik Devrim Hareketi'nin karargahına dönüştü. İşte o günlerde Mustafa Kemal'in ağzından dökülen sözleri yineliyoruz. Başarı, ümitlerimizin kalplerimizde bir an bile karamsarlığa düşmemesini sağlayacak olan sonsuz gücümüzdür. Başarı, ümitlerimizi karamsarlığa düşürmeyen halkımızın örgütlü gücüdür. Halkımızın öz gücüdür. Ve bildiriyoruz. Halka dayanmayan, halkın sorunlarını çözemeyen, halkın olmadığı bir meclis, millet egemenliğini temsil edemez. Uluslararası terör çetesi NATO'nun genişlemesini onaylayan bir meclis, emperyalizme direnemez. Millet egemenliği saray tarafından gasp edilmiştir. Emperyalizmin kanlı elleri yurdumuza uzanmıştır. Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 103. yılında yine millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş, düşman yurdun bağrına hançerini dayamıştır. Bugünkü tarihi eşikte yine emperyalistler diş bilemekte, yine saray işgalcilerle iş tutmaktadır. Anadolu topraklarının yiğit devrimcilerine düşen görev, emperyalist işgali kıracak, sarayı ve saraycı anlayışı yıkacak, devrimci merkezi inşa etmektir. Sosyalist Cumhuriyet Gençliği bu bilinçle 23 Nisan'ı kutlamakta ve mücadele bayrağını daha yukarı ulaştırmak için çalışmaktadır. Dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek bayram olma özelliği taşıyan 23 Nisan'ı bağımsız bir ülkede, sömürsüz bir dünyada kutlayacağız. Çocuklar gülecek, hepimiz güleceğiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.